Hepinize yeni bir PUBG videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim ve hızlı bir şekilde moda doğru atladım ama niye bu modda silah bulan hep karşı taraf oluyor? Ben de istiyorum, ben de istiyorum, ben de istiyorum, ben de istiyorum. Ya ama bak böyle olmuyor 0 kill ölünce. Yine aşağıya 0 kill'e düştük. Ah lan. Bir zamanlar moddan 10 kill alırdık. Şimdi 1 kill alamıyoruz. Niye? Adam çatıya düştü benden önce silah aldı diye. Neyse sıkıntı yok. Canımız sağ olsun, hızlı bir şekilde şu evlere doğru atladım. Bizim eski malikaneyi hızlı bir şekilde lootlayalım. 0 kill'le başlayalım abi, hiç sıkıntı yok. Beni bilen bilir. Biz ne 0 kill'le maçlardan çıkıp 10 kill'le win aldık be. Sağlığımızı alalım. Çök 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 çök. Okey. Şimdi bizim bug'imiz var, tamam mı? Haritamızı da açtık. Direkt gidip bir tane 3 set çekeceğim. Nerede var en yakın bakıyorum. Benim burada var mı yok. Jirple'da var da orada biraz sıkıntı. Köprünün altına gideceğim abi. Hayır bir de geldi kafama rezon verdi ya. Aha biri varmış lan burada. Neredesin? Gördüm seni. Ne yapıyorsun lan Leganta? Bütün anahtarları topladın mı? Doğruyu söyle ya. Seni uyanık seni. Seni uyanık seni. S12 ver diyeceğim de S32 lan bu. Yani S12 sandım. Şöyle bir değiştir hocam. Çantamız bir boşalsın. Çok güzel değiştirdim bu arada, kendimi tebrik ediyorum. Değiş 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 değiş. Oh tamam. Lan değiş artık, yeter, başlayacağım. Kaç saat kanka bu? Bak. Canım hadi. Evet evet, yapabilirsin bunu, sana inanıyorum. Tamam şükürler olsun. Sonunda bir reload'a attın. Tebrik ediyorum seni yani. 3 eli alayım. Okey şimdi. Şuradan aga ben hızlı bir şekilde arabacığıma binip kaçıyorum. Ben gidip bir tane tünel bulacağım. Tünele gireceğim. Ha, önde bir kill gördüm beleş. Gel kardeşim gel. Hop lan. Sen nasıl botsun oğlum? Bot mu değil mi? Kan nickine böyle bakınca bir gerçekmiş gibi. Neyse. İkileşimiz oldu güzel. Ben hızlı bir şekilde Gatkan'ın oradakine gideyim. Oraya bir gazayım, oradan alayım lootumu. Ondan sonra alan içine oynarız yavaştan drop lootumuzla. Taş liginde olduğumuz için koruma var, o yüzden böyle pek de hani yılan yap Fatih ol şeklinde takılmayacağım. Ben birazcık daha kill alma odaklı oynayacağım. Bakalım başımıza neler gelecek birlikte göreceğiz. Ama önce bir gidelim 3 set alalım, bir drop silah alalım. Böyle olmaz hocam. Ve kapımıza geldik. Hocam şuradan serisine şu kapıyı bir açabilir miyiz? Aç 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 aç, bas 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 bas. Tamam. Aga burası da ne kadar güzel bir yer böyle ya. Çok açık. Baksana. Ben bu kapıyı sevmiyorum bu arada da. Neyse taş ligindeyiz güvencesiyle hesapta da 50 tane kademe koruma kartı olduğu için onun ufak tefek özgüveniyle girdik abi buraya. Ben şuradan şu M4'e bir geçeyim. Tamam mı? M4 adamdır. 3x'e ihtiyacım yok. Bana buradan böyle bir yakın fight silahı verirsen Çok makbule geçer PUBG Mobile'cim. Şimdiden çok çok teşekkürler efendim. Bu arada unuttuysanız diye hatırlatmamı yapmak istiyorum ki sizlere zahmet aşağıdan bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Çünkü ben hatırlatmayınca unutuyorsunuz. Unutunca az like geliyor. Az like gelince video izlenmiyor falan filan, böyle çok fazla etken var. O yüzden ne yapıyoruz efendim? Bir like bırakıyoruz. Teşekkürler. Azıcık like dilenek. Ne olacak sanki herkes dileniyor. Azıcık da ben dileneyim. Benim hiç hakkım yok mu? O kadar izliyorum, bir like atsan kötü mü olur? Yani. 8x verdi, ne yapacağım ki? Halı falan var burada. Ben şuradan içeriden bir drop silahı alayım. Bana bir MG3 verirsin. MG3. Birisi gelir. Bu arada üstüme biri geldi. Tamam, bunu da vururuz. AMR mi? AMR'nin bundan haberi var mı peki? Tamam. Şimdi üstüme gelen tahminimce bot. Holo'yu ne yaptım ben? Kayboldu. Neyse. Dur. Botu bir vurayım önce. Ha, burada bende. Botumuzu aldık. Güzel. Ferdi şuradan kaçar. Kaçabilirse inşallah kaçar. Kaçtım valla. Burada araba vardı, o Mirado boş ver. Şimdi şu Oğaz'a geçsem nasıl olur? Güzel olur. Ne yapıyorsun lan manyak? Gel bakayım buraya, manyaklığını böleceğim size. Sen nereye uçup gidiyorsun öyle? Gel buraya. Gel gel. Çok uçma kardeşim. Vallahi uça uça gidiyor. <laughs> Ali nereye gidiyorsun lan? Nereye uçuyorsun oğlum öyle? Aha, aşağıda biri var. Neyse dur, ben şu Ali'nin lootuna bakacağım. Siz ne yaparsanız yapın, birbirinizi yiyin orada. Ali'ciğim canım benim, lootunda ne var senin? Lazer var mı? Bak bana tek ihtiyacım olan şey şu an lazer. Başka hiçbir şey değil, o da var. Sen adamsın var ya sen. Sen adamsın oğlum. Bak çok ciddi söylüyorum, sen beton yetmez sana. Sen harbi adamsın. Şimdi molotof var, bomba var. Şunları da bir toplayayım. Şu aşağıda biri vardı da. Onunla açımız pek yok. Bomba molotofumu aldım. Şuna bir tane reload'ımı attım. Eğer bulabilirsem M4 yerine bir drop load'u güzel olur. Böyle Groza MG3 tarzı bir şey. P90 da olabilir, bilmiyorum. Bakalım, elimden geldi deneyeceğim. 4 kill var. 51 kişi var, bakalım. Şuradan serisinden bir araba alalım. Tamam, içeride yatan pusan yok, okey. Bu arada buraya girerken en çok şuraya dikkat edin. Tam orada yatıyorlar. Bak hiç şaşmaz. Eğer varsa yerleri net orası.
Kardeşim nereye kaçıyorsun öyle sen? He? O kadar kolay kaçabileceğini mi sandın? Kaçırtmazlar kardeşim, kaçırtmazlar. Öyle bir dünya yok. Taze bitti o dünyadan. Bakalım başka adam var mı göreceğiz. Varmış başka adam. Güzel, 6 kilimiz oldu. Tertemiz. Kardeşim. Sanki bir tık GG oldun. Ona sıkan nereden sıkıyor acaba? Bence evden sıkıyor. Ben drop almayacağım, vazgeçtim. Önümde bir araba var. Tamam abicim, en iyi sensin, evet. Açtı ya. Lan güzel buraya. Ne oldu kanka? Benim kaskı aldın, eline ne geçti? Ben yeniden kask alamaz mıyım? Alırım. Hem de şu drop'tan alırım. Hocam şuradan hemen benim kaskı bir yenileyelim. Hayır, bir de red zone verdi ya. Ne yapacaksam red zone'u. Kardeşim benim şuraya bir sumak atayım. Normalde beni biliyorsunuz. Hiç smoke atan biri değilim de ilk defa attığım işe yarayacak gibi. Groza mı? Şöyle yap, ver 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 ver. Smoke'ları alma kanka, tamam mı? Her şeyi al, smoke alma. Ben gidiyorum. Birazcık daha burada oyalanırsam kafaya bir şeyler yiyeceğim. Red zone da olabilir mesela. Ben direkt şöyle bir kaçayım. Yoksa kafama red zone düşecek. Bak arkamdan sıkıyor. Nasıl biliyorum keratayı ama.
Ama rezon düşmeden ben bir şu eve gireyim. Bir can basayım. <laughs> Yoksa ciddiyim, rezona öleceğim. Bu evler boş gibi duruyor. Bana sıkan nereden sıktı bilmiyorum. O büyük ihtimalle bagili vardı ya, bayağı hasar verdim, o sıktı bana. Neyse. Ben gidiyorum alana doğru. 20 kişi var. 8'de iş var. Buradan arabama binerim ve kaçarım ben. Hadi eyvallah. Şırıngada fazlalık, bunu da basayım. Ben boost basmayı seviyorum ya. Boost böyle full olunca kendimde ayrı bir özgüven oluyor. Yani nasıl diyeyim? Canınız daha hızlı doluyor, daha hızlı hareket ediyorsunuz. Bir canla kurtulma ihtimaliniz oluyor. Özellikle o üçüncü madde çok işe yarıyor. O yüzden boostumuz full kalsın kardeşim. Ne olur ne olmaz. Bugün yarın bir saat sonra bu maçta başımıza ne geldiği hiçbir zaman belli değil. Gerçi maç bir saat sürmüyor da neyse, sen benim demek istedim bence anladın. <laughs> Bu araba niye böyle havada 360 attı oğlum? Araba yeri boşsa araba yerini alayım diyeceğim kanka. Oradaki fight da çok değişik geçiyor ya. Sevmiyorum onu o yüzden. Bence ben ne yapayım? Şu kulübeyi alayım. Bence. Bu kulübe çok daha mantıklı. Buradan çok daha güzel killer çekeriz. Maç sonu zaten halımız var. Tamam, burada boş, güzel. Şimdi mermimiz biterse 5.56'mız var burada. O neymiş öyle ya? Sessiz kalma hakkına sahipsin. Bu DBS'ten nefret ediyorum. O zaman ne diyoruz? Böyle bir maçın arkasına böyle bir Livik maçı yakışır diyoruz ve uzun bir zamandan sonra Livik'ten tekrardan inişimizi yapıyoruz. Oğlum ben ses duyuyorum, adam duyamıyorum. Kanka bu millet nereye iniyor? Ben kör müyüm? <laughs> Kanka bir alt var bir üst. Turkish iyi. Turkish güzel. Daha iyi de. Kanka her seferinde sana 2 mermi atarsam 3 gün sonra ölürsün. Nasıl ama mantık. Ben bir can basayım.
Daha geçti değil mi? Daha da sağım var. Ya oğlum bak. Niye geldin? Sen ne attın lan öyle HS atar gibi vurdun? Var mı ki? Var mı ki? Oh. Oğlum almışken bütün loot'u alalım, israf olmasın. Duydum sesini. Gel bakayım buraya. Dans yok, dans yok. Sen niye dans etmedin lan? Ben sana at dedim onu. Ya hak. Kanka ama bir şey diyeceğim. Ben o molotofa nasıl yandım? İçeriye atmadı bu onu. Adam önünde deli taklidi yapar gibi oynadım birazcık da çaktırmayın. Aslan ne yapıyorsun lan? Aa, adam var burada. Arkada mı lan? Burada. Aa dur, iki bot var. Botlar. Benim için kavga etmeyin. Ben ikinize de yatarım. Valla bak hiç kavga etmeyin. Öyle şeyler yapmayın ya. Ayıp ediyorsunuz bak. Alınırım gücenirim beyefendi. Ben şöyle hızlı bir şekilde lootumu alayım. Güzel 5 kilimiz oldu. Az önceki maç DBS yemesek çok daha güzel olacaktı. Geldi adam DBS koydu. Ya bak o kadar Groza ile vurdum. DBS de geldi tek attı, gördün değil mi? Hani bunun hasarı düştüydü. Bana gelince vurmuyor. Bak çok ciddiyim. Bana gelince vurmuyor. S12'yi keşke o evdeyken alsaydım. Ben o zaman görürdüm sana S12'yi DBS fight'ını da. Almayacağım oğlum. Gerekmedikçe ben o pompalıyı almayacağım. Oynamayacağım dedikten 3 saniye sonra elimde pompalı var. Almıyorum kardeşim. Pompalı oynamayın. Oynattırmayın. Bak günah günah. <laughs> Yeter ya, sıkıldım vallahi bak, ben bırakıyorum rakip alıyor diye alıyorum gene ya. Bırakın abi şunu, UMP M4 Groza falan oynayak. Bak şimdi gözümün önüne drop atmış, tamam mı? Mutlu Mesut drop'a kadar gideceğim. Sonra biri gelip bana sıkacak. Olmayacak. Bunu buraya niye attınız beyefendi? AMR. Livik'te AMR.
Aldım lan. Ne alaka ben de bilmiyorum, aldım. Bak yine pompalıyı bıraktım ha. Pompalı oynamayın. Oynattırmayın. Bırakın hocam, bırakın. 6 metre alan verdi, hiç sıkıntı yok. 6 metre alan verdi, hiç sıkıntı yok. Alandayım, bitti. Yandaki evimde bir tane adam var ama bakalım. Ya ben bu AMR'yi aldım da kullanabileceğiz mi ya? Burada yatıyor, tıkır tıkır koşuyor. Benden haberi var ama. Alana kaçayım. Kardeşim kolay gelsin. Allah'a emanetsin. Kendine iyi davran diyecektim. Onu yapamıyoruz maalesef. Görüşürük. Kendine iyi davran ama lobide. Hadi eyvallah. Bir arkamdan geliyor. Ama benim alana gitmem de gerekiyor. Neyse canım kardeşim. Böyle sen arkamdan gel, bir ara arkama döner bir AMR'de sana borcumuz olsun. Ne olacak sanki? Değil mi canım benim? Yani şurada bir şey var. Tamam. Bir dakika. Bunlar şu an alan dışı hasar yiyor. Bende teleport yok. Birini gördüm. Bir can bastım. Yapma ya. Uaz'a bakıyordum o an. Uaz da benim yüzümden geçti. Bibi'yi de bu yüzden sevmiyorum işte. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi Kaçar. Bay bay.